Ben dilekçemi seher vakti Rabbime verdim. İkinci baskı Birkaç yıl önce bir vilayetimizde bir bakanlığın il müdürüydüm. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük başka üç ilin de il müdürüyle birlikte beni diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz dört arkadaş birleşerek sözünü ettiğim ile gittik. Önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik. Şehre girişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu ile ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk ne de kimse bizi tanıyordu. Arkadaşlar olarak hepimizin kanaati aynıydı. Hak edeni kazandırmak biliyorduk ki katılım yoğun olacak ve herkes maalesef bir referansla bizi rahatsız edecekti. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. Ele ikindi vakti vardık. Kimseye görünmeden Şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede tarihi bir camiye gittik. Öğle namazı kılınmış. Caminin avlusu boştu. Osmanlıdan kalma mimarisi insanda manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundayız dört arkadaş şadırvana oturarak abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin, sıcak havası da ayrı bir güzellik katıyor çevreye. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı da sıyırmaya başlamıştım ki ayaklarımın önüne bir çift Takunya kondu. Takunyaların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla başımı çevirdim. Yüzüme tebessümle bakan, orta boylu, esmerimsi ve yakışıklı diyebileceğimiz 25 yaşlarında bir gençle göz göze geldim. Utangaçlığın vermiş olduğu çekingenlikle ben, ben, ben buraları bilirim. Siz yabancıya benziyorsunuz. Namaz kılana hizmet etmek Allah'ın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin dedi. Gencin tebessümü, davranışı, kibarlığı her şeyden önce içten davranışı hepimizi çok etkiledi. sordum. Sen kimsin? Adın nedir? Adım Bilal. Bu mahallede adı, oturuyorum. Mahallede, mahallede. Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. Ne iş yapıyorsun, yapıyorsun Bilal? Biraz durakladı. Ama yüzündeki gülümsemeyi hiç eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. Şimdi yap, işim, yap, yok. işim yok. Şimdi Ama inşallah, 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 inşallah yakında, yakında işe gireceğim. Şey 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 o kadar inanarak söylüyordu ki bunu. Nasıl olacak nasıl o Bilal nasıl olacak? dedim. Müthiş, mütevekkil ve huzurlu bir yüzle ''Üç gün sonra, Üç gün sonra dedi. Sonra. Müdürlüğünde, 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 müdürlüğünde imtihanla personel imtihandan olacak. olacak. Rabbim, Rabbim oraya, oraya girmeyi nasip edecek nasıl inşallah. Edin, inşallah. inşallah. Demez mi? Ben bir an neye uğradığımı şaşırmıştım. İşe alacak olan bizdik. Arkadaşlarım da artık Bilal ile aramızda geçen konuşmalara dikkat kesilmişlerdi. Peki Bilal dedim. Bu zamanda, bu zamanda işe, zaman, işe girmek zor, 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 zor. Hem de çok zor. Senin torpilin var, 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 var mı? Referansın Sen kim? Kim? Sen kim? Kim? Sen kim? İşe nasıl gireceksin? Bilal o mütevekkil ve mütebessim halini kuşanarak ki bu halini hiç unutmuyorum. Hepimizin üzerinde bomba tesiri bırakacak sözü söyleyiverdi. Bir yetimin Dün referansı kim olur? Benim istemez referansım istemez Allah Celle Celer'dir. Ne güzel vekildir o. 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 Dün gece, Dün gece ona teheccüd namazından sonra, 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 sonra dilekçesi sundu. sundu. Hiç, hiç yetimin hiç duasını geri çevirir mi o? Ya Rabbi ne işe tutulmuştuk. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerimin buğulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. Bilal, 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 baban, baban, baban yok mu? Yok, yok. Ben, yok. 3 ben üç yaşındayken ölmüş. Kendim kendim Anneciğim kendim büyüttü ben, beni. Gibi temiz bir saflık üzerindeydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. Bu o kadar meydanda idi ki kalbi adeta yüzüne vurmuştu. Askerin yaptın mı bilen? Yaptım ya. Hem de çavuş olarak. Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım. Çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti. Evli misin Bilal? Bir anda gözleri yere düştü. Yine o mütevekkil hali üzerindeydi. Utanarak sözünü sürdürdü. Hey ya, hey, ya, hey, ya, hey ya, evli değil de, de söz de, de, inşallah, i̇nşallah işe girer şeyim, girmez, girmez düğünümü düğünüm yapacağım. Yani o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal, ama üç, gün ama, üç, gün üç gün sonraki imtihan, sonraki, imtihan için, için, o için o kadar kesin o kadar konuşuyorsun okay, ki, olsun, olsun, ki, olsun, ki sanki, sanki imtihanı kazanmış gibisin. Sustu, başını kaldırdı ve gözlerini ufka dikti. Hemen cevap vermedi. Daldı. Yüzünün rengi bir beyazlaşıyor, bir sararıyordu. Biraz sonra gözleri ufka dikili olarak ve sesine bir gizemlilik katarak şunlara söyledi. Ben, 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 ben Rabbimi ben, ben, ben çok, çok seviyorum. seviyorum, seviyorum. İnanıyorum ki, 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 ki o da beni seviyorsun. Seven, seven seveni korumaz, ona yardım, yardım etmez yardım, mi? Yardım, yardım, mi? Yardım, mi? Seven, seven seveni hiç yüzüstü bıraktır görülmüş müdür? Onu söyleyecek laf bulamıyordum. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki Allah bizi kocaman kocaman müdürleri Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti. Kim müdürdü, kim işçi olacaktı? Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler hareketi geçtiler. Daireler, müdürler harekete geçtiler. Ve hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamlandı. Allah'a malik olan insanın mahrumiyeti söz konusu olabilir miydi? Sormaya devam ettim, içim titreyerek. Bilal, Bilal, Bilal. Bilal sözünü nasıl buldun? Yaşandı. Bu zamanda zaman hem, zaman yetim, hem yetim, yetim yep, hem yet işte kim kız verir ki? Başını salladı ve doğru, doğru diyerek ekledi zor nişanlandım ya. Zor, ya. ya zor, zor, zor. Allah razı Allah olsun. olsun. Kayınpederim Kayın olacak insan, olacak, nasıl, nasıl, sözde nasıl, nasıl, müslüman, müslüman, müslüman değil, mu, müslüman, değil, değil, değil. Hakiki, hakiki Müslüman. Bu zamanda namazında, niyazında, damat nerede bulunur? Hem rızkı veren Allah'tır dedi ve kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah. Bilal, senin bu tarz yetişmene neden olan, seni bu bu mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek. Eğer ona sır denilirse, var, sevgili anneciğim, bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal, lise mezunuydu. 300 kişinin katıldığı yazılı imtihanı başarıyla geçerek ilk 70 kişinin arasına girdi. Şimdi mülakata girecekti. Ve bizler önümüze sunulan bakanlık dahil bütün referansları bir kenara koyarak Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi görmedi. Kim olduğumuzu da zaten bilmiyordu. Mülakat günü geldi, çattı. Bütün arkadaşlar merak ediyorduk. Bizi karşısında görünce acaba nasıl tepki verecekti? adı okundu, içeri girdi. Heyecanın olacak, bizi birden fark edemedi. Zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz susmuştuk. O da başını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı. Birden şaşırır gibi oldu. Yüzü kızardı, ve gözleri yere düştü. Sessizliği bozdum. Bilal, Bilal, Bilal bizi tanımadı tanımadın şey mı? Şey. Evet. Evet, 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 Peki, peki, peki. Ne diyeceksin şimdi? Ağlamaya başladı. Çocuk gibi hışkırıyordu. Artık biz de dayanamamıştık. Ona uyduk hışkırıklar boğazımıza düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya bürünmüştü ki bazı manevi şeylere elle dokunmak mümkündü adeta. Bilal ellerini Rabbini kaldırdı ve Ey Rabbim, ey, Rabbim, ey, Rabbim, ey Rabbim, ben, ben halimi, halimi sana usunmuştum. İçimi, İçimi sana açmıştım. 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 Şimdi, Şimdi burada, burada müdürlerime karşı, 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 karşı mahcubum. Şey, ey Allah'ım, Allah Allah ben, ben senden, senden başkasından sen istememeyi istedim. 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 Beni ben, yalnız, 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 yalnız sana muhtaç, sana muhtaç eyle, eyle Allah'ım dedi. Bir an bir sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle Ne oldu? Ne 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 izin, i̇zin verin çıkayım dedi. Peki Bilal, dedik. güle güle git. Allah işini, Allah, aşını, işini, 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 işini aşını, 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 eşini mübarek kılsın. Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler de ondan başkasından isteyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilal'lere hizmetçi yapar. Bizi yapmadı mı? Fakat Bilal yüreğine ve saflığına ulaşmak gerek nakil Mehmet Salih Arvas